Merhabalar. Bugün hayvanlar için bir video yapmak istiyorum. Sokağa çıkınca aç susuz birçok hayvanla karşılaşıyorum. İçim el vermiyor. Tabii elimden geldiğince yetiştirmeye çalışıyorum. Burası küçük bir yer olduğu için birçok hayvana, sokak hayvanına ulaşmak mümkün olabiliyor. Ama sesimi duyan herkesten yardım istiyorum. Nerede, ne zaman, ne şekilde bir hayvan görürseniz mutlaka yardım edin. Su verebilirsiniz. Artık hayvan yemleri, kedi ve köpek yemi çok ucuz. Alıp verebilirsiniz. Bir parça ekmek olabilir, bir parça simit olabilir. Ama suyunu mutlaka verin. Elinizdeki sudan, çantanızdaki sudan vermeye çalışın. Hatta küçük küçük bardaklar oluyor, kaseler oluyor onların içebileceği şekilde. Şöyle kase gibi onları çantanızda taşıyabilirsiniz. İçine su doldurup herhangi bir yere indirebilirsiniz. Bugün ben ne yaptım diye soracak olursanız, balkona güvercin ve kuşlar için yem bıraktım. Ekmek kırıntıları bıraktım. Artık alıştılar zaten, birçoğu geliyor. Hatta akşamdan bıraktığım da oluyor, sabah erkenden geliyorlar. Bazen sabah tekrar bırakıyorum. Evime çok yakın büyük çöp konteyneri var. O konteynerin yanına kasenin içerisinde yem bırakıyorum, mama bırakıyorum. Yine ekmek kırıntısı oluyor. Bazen temiz yemek kaldığında, yani artık yemek olmasın da çok kötü çünkü. Temiz yemekten kaldığında onu götürüp bırakıyorum. Artık yemek verecek olursanız da lütfen içine dikkat edin. Diğer artıklarla çok fazla karışmasın. İçinde cam kırıkları olabiliyor. İçinde, çöpünüzün içerisinde naylon parçaları olabiliyor. Hayvanlara zarar verecek şeyler. Lütfen bunlara dikkat edelim. Bunlar en basitleriydi. Yolda yürürken bir kediyi okşayabilirsiniz, bir köpeğe selam verebilirsiniz. Yani sevme duygusu bambaşka bir şey. Sevmekle yapılamayacak hiçbir şey yoktur. Sevmekle bütün kötülüklerin üzerinden gelinebileceğine inanıyorum. Benden bu kadar.